AK Partili Metiner bu sözleri MHP'ye mi söyledi? AK Parti eski İstanbul Milletvekili Metiner, %50+1 koşuluna yönelik yaptığı eleştiride %50,1 mecburiyeti, fikri ve siyasi saflığı bozuyor ifadelerini kullandı. Metiner, Twitter hesabından yaptığı paylaşımın tamamında şu ifadeleri kullandı. %50,1 mecburiyeti, fikri ve siyasi saflığı bozuyor. Sayısal olarak çok olan, mecbur olduğu azın fikri ve siyasi çizgisine evrilerek kendisi olmaktan çıkıyor açıklamasını yaptı. Metiner'in paylaşımının AK Partili Mahir Ünal'ın Cumhuriyet bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünmemizi yok etmiştir sözleri nedeniyle AK Parti Grup Başkan Vekilliği görevinden istifasıyla ilgili tartışma sürerken gelmesi dikkat çekti. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.